Merhabalar. Bugün eva çanta yapımını birlikte göreceğiz. Bunun için öncelikle içinde hazır kitler var. Bu hazır kitler neler? Onlara bakalım. Çocuklara zarar vermeyecek bir iğne çıkacak içinden. Çantanın kulpları için kullanacağımız ve çantayı dikmek için kullanacağımız ip. Onun dışında diğer parçalar kendinden etiketli. Yani yapışkanlı çıkarttığımızda yapıştırabileceğiz şu görseli oluşturmak için. Şöyle bir hepsine bakalım parçalarımız tam mı diye. Evet. Öncelikle iğnemizi kullanarak şu deliklerin içindekileri çıkartalım. Bu işlemi ben hızlı hızlı yapıyorum ama çocukların küçük kas gelişimine etkisi olacak zaten. İnce yaş olarak sayıldığı için. Plastik bir iğne olduğu için onlara da zarar vermeyecek. Rahat bir şekilde kullanılabilecek. Deliklerimizi hazırladıktan sonra birleştirme aşamasına geçeceğiz. Ama burada önemli olan bir şey var. Çantamızı bir kontrol etmemiz gerekiyor. Şu şekilde açılıp kapanacağı için hangi parçanın üstte ve nasıl duracağına bakacağız. Şurada yanları birleştirmek için kullanılacak bir parça var. Şimdi iğnemizi, ipliğimizi geçirelim. Burada da yine küçük kaslarımız ön planda olacak. İpi tekli yapalım. Tek kat şeklinde yapalım. Yetsin. Düğüm atıyoruz. Burada yardımcı olabilirsiniz miniklerimize. Bu çanta yapımı öncelikle birinci parçamızı birleştireceğim. İçten başlıyorum. Bu şekilde. Bakın dıştan alıp büyük bir şekilde ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Şuralarını düzelteceğim her defasında. Şöyle bir görüntü elde edeceğiz. Üçüncü deliğimize denk getirdikten sonra bakın asıl şurada bir yer var. Yine bir değişiklik olmuyor aslında. Dördüncü deliğimizden geçirdikten sonra burada da ne yapacağız? Dördüncü deliğe batacağız. Delikleri takip ediyoruz. Şöyle Biraz sıkı yapalım burayı. Şu şekilde duracağı için. Bakın. Biraz sıkıştırdığımız zaman yine eski düzeni aldı. Kontrollü yapalım burayı. İpimizi güzel kullanalım. Gerdirerek diğer deliklerimiz tam denk gelsin. Ondan sonra şöyle düz bir şekilde olmadığı için şuradaki hareketi ne yapacağız? Katmak için delikleri kontrol ederek devam edeceğiz dikmeye ki. Miniklerle bu etkinlikleri yapmak çok eğlenceli. Aslına bakarsanız geleneksel yöntemler gibi duruyor. Ama ne yapıyoruz? Hem dikiş dikmeyi öğretiyoruz. Kullandığımız malzeme zarar vermediği için, kolay dikebilir olduğu için de ne yapıyor? Eğlenceli vakit geçiriyor çocuklarla. Bakın burada yine ne yapıyoruz? Aynen başladığımız gibi şurada bir form vermemiz gerekecek. Yani şekli değişecek. O yüzden delikleri kontrol ederek gittiğimizde hiçbir sorun yaşanmaz.
Bakın. Şu fazlalık önemli değil. Ah, ipim çıktı. Diğer taraftan da aynı şekilde bırakacağım için orayı hani gözükürse kesebilirim. Gözükmezse de içine alabilirim. Problem değil. Önemli olan her deliğini kullandım ve bakın şu formu oluşturdum çantamda. Tabii ki ben şurası için ne yapacağım yine? Az önce yaptığım gibi daha hoş gözükmesi için. Bakın şöyle yaptığımda şu son deliği de kullanacağım. Evet. Çantam güzel bir şekilde ne yaptı? Yeni formunu alacak yavaş yavaş. Yeni dağıldı diyeyim. Çocuğumuz anneni kabul ederse. Buradan iki kere geçireceğim. Daha sağlam olması için bitiş yerini. Çünkü başlangıçta zaten bir düğümümüz vardı. İçinden geçirerek yeni Bir düğüm atacağım buraya. Parça bu kadar. Şimdi aynı şekilde ne yapacağım? Arka parçayı oluşturacağım. Yine dikeceğim. Bakın yine yanlış koymamak için ne yapıyorum? Önce bir kontrol ediyorum. Eğer böyle yaparsam çantam kapanmaz. O yüzden önce kontrol ettim. Nasıl birleştireceğime bakıyorum. Şu şekilde. Doğru. Diğer ipimi de takayım. Taktım. Takamadım. <laughs> Şu tarafı deneyelim. Evet. Bir tarafına düğümümü atıyorum. İki düğüm attım. Üç düğüm de olabilir. Hatta deliklerden çıkmasın maksat. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Yine ne yapıyorum? İçte kalacak şekilde bakın. Burada başlamıştım. İçte kalacak şekilde birleştirmeye başladım. Birinci delik, ikinci delik şeklinde kontrol ederek gidelim lütfen. Boşta hiçbir delik kalmasın ki şuradaki form düzgün dursun. Bu dönemde el becerilerini çok önemsiyorum. Çünkü bakın küçük kas dememin sebebi ısrarla ana sınıf ya da okul öncesi çocukları yazıya hazırlandığı dönem olduğu için yazı yazmaya küçük kaslarımızı ne kadar fazla kullanırsak ilerleyen zamanda hem yazı yazarken o kadar keyif alacağız hem de güzel yazacağız. Aynı zamanda sınıf öğretmeniyim. Çocuklar bize geldiğinde eğer ince kas becerileri tam gelişmediyse onlara bu tarz etkinlikler yaptırıyoruz biz de sınıfta. Bu ve benzeri etkinlikleri. O yüzden ben çok önemsiyorum. Ne kadar çok kaslarımız çalışırsa hem ince işleri yaparken o kadar düzenli ve güzel yaparız. Hem de ilkokula başladığımızda yorulmadan, öğretmenini kendisini sizleri üzmeden ne yapabilir? Güzel etkinlikleri tamamlayabilir güzel bir şekilde. Yine ipi tek getireceğim. Şurada da düğümleyeceğim bakın. Evet. Çantamızın dış kısmı gayet güzel bir şekilde ne oldu? Hazır oldu. Bakıyorum, kontrol ediyorum. Evet, burada bir sıkıntı yok. Bakın şu boşlukları da ne için kullanacağız? Tabii ki <laughs> şuradaki deliklerden çantamızın kulbunu geçireceğiz. İster böyle düğümleyip içeride kalabilir, isterseniz hani dıştan bir düğüm atabilirsiniz. Ama o görüntü benim hoşuma gitmeyeceği için işte kalmasını istiyorum. Şu şekilde bakın. Çocuklar içine doldurabilir. <laughs> Çıkmasın değil mi? Hatta şöyle hani bu uzunluk size yeterli gelmezse mesela düğümünüzü şuradan da atabilirsiniz. Çocuğun kullanacağı boya göre. Ben uzun bir çanta yapacağım şimdilik. Kulbu uzun diyelim. Şunu demek istiyorum. İçten ne kadar düğüm atarsanız çantanın kulbu dışarıda o kadar kısa kalır. Şimdilik şöyle genişçe bir düğüm atayım, büyük olsun. Bakın içeride kalacağı için problem de yok. Şöyle boyutunu ayarlamış oldum. Kesebilirsiniz de bu parçayı. Şimdi gelelim dış kısma.
Bakın burada arkası yapışkanlı şekilli evalar var. Şekillerini görebiliyorsunuz. Bakacağım ve yerleştireceğim. Ne yapacağım? Bakacağım ve yerleştirebileceğim. Çantamın ön tarafına bakıyorum. Alt kısmından başlamak istiyorum. Mavi bir parça var. Mavi bu parçayı buldum. Buradan çıkartıyorum. Yapışkanlı demiştim. Çok da kolay çıkıyor. Bakın. Direkt en alta ne yapıyorum? Getirdim. Yapıştırdım. Bu kadar. İçi gayet geniş. Sağlam, kullanışlı çıtı olan. Üzerindeki yapışkanlarla güzel bir şekil verdiğimiz, gemi şeklini verdiğimiz çantamız şu an hazırlandı. Güzel günlerde kullansınlar. Teşekkür ederim. Farklı etkinlikler için Kodla ve Oyna sayfamızı takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.